Heyecan dolu bir atmosfer var. Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var. Tempolu ve bol gollü bir maçı izlemeyi umuyoruz. Barcelona Bayern Münih ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Barcelona'nın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ter Stegen, Jules Koundé ve Alejandro Balde bek mevkiinde. Rafinha ve Lamine Yamal kanatlarda. Hücumdaysa Robert Lewandowski var.
Hay anasının amı ya.
Ceza sahası içinde
Küfür yok, küfür yok.
Nasıl yok ya?
rakibine fırsat tanımıyor. Bayern Münih'in ilk on birine bakıyoruz. Kalede Manuel Neuer, Jonathan Tah ve Dayot Upamecano savunmanın göbeğinde.
Yok yok yok, bizim takım idmanlı değil ya. Bizim takım yorgun düşmüş.
Yani in four minutes.
Michael Olise ve Luis Diaz kanatlarda.
Formda değil takım.
Hücumdaysa Harry Kane var.
Kendimi şu an Sergen Yalçın gibi hissediyorum.
Niye?
Onun takımı da formda değil. <laughs> Yani olay yani şey, problem bende değil yani, anladın mı?
Barcelona topun kontrolünü kazanıyor.
Takım oynamıyor abi.
Evet, takım oynamıyor. Keşke ben oynasam. <laughs> Adam öyle diyor ya.
<laughs> Bu hayatta Sergen Yalçın'ın özgüveni olması lazım insanın.
Etkili bir pas olabilir.
Evet.
Nasıl?
Amına koyayım, adam dokunuyor, topu alıyor bizden ya.
Başarılı bir müdahale. Kimi havadan gönderdi ve şimdi tehlike yaratabilirler.
Senin ben ayağını sikeyim.
Nasıl bir gol ya.
Gole vurmayı düşündü ama isabetli olmadı.
Çok güzel bir gol olurdu.
O topa böyle vurabilmek bile iyi bir teknik gerektirir.
What a dickhead.
İyi bir denemeydi.
Ne?
Nefis bir hareketle rakibini geçti. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale.
Nereye gidiyorsun?
Hakemden Bayern Münih lehine avantaj kararı.
Sarı yedim mi acaba orada ben şimdi?
Havadan gönderdiği top kaleciye doğru gidiyor.
Çok güzel yere verdin.
Ve bu top rakip kaleye gidiyor.
Amına kodumun salağı seni ya. Salak ya, salak ya.
Gol! Harry Kane atıyor!
Tamamen bir hatayla. Ya var ya, of ya. Siktiğimin Harry Kane'i ya. Severim de kendisini.
Sever misin?
Ya ben Harry Kane'i seviyorum.
Tottenham'ın evladı değil mi?
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar
Yeah bro.
Tottenham'ın evladı.
başlıyor. Barcelona rakibine karşı çıkarmaya çalışacak.
Amına koyayım, takıma bak, takıma bak. Süzme yoğurt gibi amına koyayım.
O nasıl oluyor ya?
Süzüldüler yani.
Ceza sahasına doğru bir orta düşüncesi.
Yok yok, ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum.
Barcelona topu tutamadı. Havadan istediği noktaya doğru gönderdi.
Adam benimle Joga Bonito oynuyor amına koyayım ya.
Top oyun alanını terk ediyor.
Fena drop yiyoruz şu an.
Korner kullanılacak.
Denoy izleyemiyorlar şu an bizi.
Is it?
İnternet kalıyor. Siktimin interneti amına koyayım.
Rafinha.
God damn.
İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı.
Düzelir belki.
Lewandowski. Frenkie de Jong.
Ya amına kodumun topunu.
Frenkie de Jong şimdi topu kaptırdı.
Beklesene.
Arkaya doğru iyi bir top.
Bak işte ya, benim takım dağılıyor hemen.
Arkaya doğru gönderdi ama offside bayrağı
Can't offside. What? Yelling Bonno. Damn.
Hiçbir şey
havada.
Açıkçası ben ilk anda offside değil gibi gördüm ama yardımcı hakemi tebrik etmek lazım, pozisyonu iyi süzmüş.
yapamıyorum ki şu an, ne yapayım?
Çok net fırsat. Fakat kaleci izin vermiyor.
Mm.
Kaleci gerçekten mükemmel pozisyon aldı ve beraberliği getirecek bu gole izin vermedi.
Ceza sahasına doğru ortaya çevirdi ama kaleci için rahat bir top.
Hello.
Dani Olmo.
Hello.
Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Yeah, man.
Frenkie de Jong için arkadaşları desteğe geldi.
Hello.
Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti.
İyiyim. Sen nasılsın? Selam söyle. Tamam. Hadi bye.
Havadan arkadaşını koşuğuna doğru çok iyi gönderdi.
Bye.
Ve bu topu geçirmiyor. Rafinha bu boşluğu iyi gördü ve kanattan ilerliyor. Kaleye gönderdi. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Kimi
Drop'a maalesef ben bir şey yapamıyorum.
etkili gönderdi. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Barcelona skoru eşitlemek istiyor. Köşe vuruşu kullanıyorlar. Kaleci riske girmedi ve bu topu aldı. Alphonso Davies. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Amına koyayım senin, kaleye mi yürüyeceksin salak? Mal herif seni.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü.
Wow. It's a bit angry. That's a bit angry.
İkinci yarının santrası yapıldı. Bayern Münih rakibine karşı bir gol farklı önde. Olise ile gol mü geliyor? Büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti.
Arkaya doğru topu havalandırıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Bayern Münih topu rakipten alıyor. Pasını gönderdi.
William.
Frenkie de Jong. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Ayaw, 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 give me that.
Lamine Yamal. Lamine Yamal topu rakip kaleye doğru taşımak istiyor.
Give me that, give me that, give me that, give me that.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Dani Olmo. Barcelona topu tutamadı. Ve top çıkıyor. Barcelona taç atışıyla oyunu başlatacak. Luis Diaz. Kimi? Luis Diaz topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor.
Vay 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 Demet ablam hoş geldi. Otur be şöyle.
Orta açmayı düşünebilir. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Kaleci için rahat.
Who's that? Geldi.
Hayırlısı olsun be.
Rafinha etkili bir müdahale yapıyor. Olise. Olise bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir.
Niye çıkmadın?
Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi.
Niye çıkayım dayı?
Lamine Yamal şimdi kanattan atak yapmak istiyor. Ceza sahasında müdahalesi başarılı.
Amına kodumun takımında sadece bir Lamin oynuyor ya.
Rafinha bu boşlukları iyi değerlendirir.
Ayaw.
Ha çok değerlendirdi.
Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor.
Ayaw, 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 ayaw. What's going on?
Bu topun geçmesine izin vermedi.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor. Kane bu topla buluşabilir.
Mm, that was a good tackle, you know.
Ortayı karşıladı ancak baskı sürüyor.
Not tackle, but interception, whatever.
Kunde.
Tut onu, ye onu.
Kaleye yakın pozisyon.
Ye onu, ye onu, ye. Oh, never.
Gol, gol, gol!
Never. That's how you're scoring.
What do you mean bro? It doesn't matter. Nasıl atarsam atarım amına koyayım.
Ve rakibiyle skoru eşitliyor.
Fark eder mi? Fark ederse kahrolayım, kahrolayım. Fark ederse kahrolayım.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Sonrasında topla buluşan oyuncunun çok düzgün bir vuruş yaptığını görüyoruz. Alçaktan sert
Hadi bakalım.
Ya ben abiyim, ben öyle gol atarım.
giden bu şut kalecinin işini iyice zorlaştırıyor.
Sen şimdi ne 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 yani şimdi?
Harika bir gol.
Ya ben atmam. Bana yakışmaz baba.
Balde, Rafinha, Dani Olmo, Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ağları bulabilir mi? Ve kaleci için kurtarması pek de zor bir şut olmuyor. Ve normal sürede son on dakika. Büyük bir tehlike yaratabilir. Yakın mesafeden plase denedi ama az farkla kaçırdı.
Oh, you're joking. What an idiot.
Kötü vurmadı ama bu kadar yakından kaçırmaması lazımdı.
What an idiot.
Maçın son bölümünde Bayern Münih eşitliği bozucu direğin üzerinden dışarıya çeldi.
Eh. Eh. Olcay rövaşata çekti. Ne oluyor?
Bayern Münih son dakikalarda öne geçmek istiyor. Korner kullanacaklar. Bir rakibini teke tekte geçiyor.
Nasıl ya? Adamı böyle boş mu bıraktınız öyle? Adam şut çeksin diye boş mu bıraktınız?
Kaleciden bu topun geçmesine müsaade yok.
Siz ne yaptınız orada?
Son bölümde beraberlik sürüyor.
Ne yapmayı planladınız orada? Siz ne yapıyorsunuz?
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü.
Ha? Adama ver. Süper amına koyayım.
Kaleci geçit vermedi ama top oyunda.
Oğlum atın artık.
Wow. Haram gol amına koyayım.
Ve ikinci
Direkt haram.
<laughs> Wow.
pozisyonda gol geliyor. Kalecinin müthiş kurtarışı sonrasında tekrar gelen fırsatı kaçırmıyor.
Seninki çok mu herhalde?
Lewandowski orta için hareketlendi. Barcelona son dakikalarda beraberlik golünü bulmak istiyor. Rakip yarı sahada başarılı bir müdahale.
Ya amına koyayım sizin ya. Bir karambola da top bana denk gelsin, sikeceğim.
Olise. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Goretzka bu ortaya hazır. Ve karşılaşma sona eriyor.
iki bir.
Bayern Münih bugün galibiyete ulaşıyor.
Rakibini geçiyor ve pozisyon
Niye iade amına koyayım ya? Neden iade? Kazandı adam. Rematch yapak mı direkt?
Yapalım.
İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve gol! Lewandowski attı!
Reis sinirlendi ya.
Bayern Münih santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor. Rakipleri bir gol farklı önde.
İyi iyi de sarı yiyordum az daha var ya.
Luis Diaz topla birlikte içeriye yöneldi. Plasesine güvendi ama az farkla kaçırdı. Biraz daha iyi vurdu.
Ay ananı sikim, ben ne yaptım?
Kalesini puanlamaya mal olabilir.
Çay okuyordum. Uuu güzel.
Sert bir vuruş ama az farkla yandan dışarı gidiyor.
Gürkan öyle şeyleri asla affetmez.
Oldukça kuvvetli vurdu ama çerçeveyi bulamadı.
Ben hata affetmem.
Lewandowski şimdi Olise ile hücuma çıkıyorlar.
Hatayı affedersem bir daha yaparlar. Hesabı. Bak.
Kaleyi düşündü.
Vah.
Ter Stegen'den harikulade bir kurtarış.
Maç çok hızlı başlıyor. Sanki son dakikaları oynuyormuşuz gibi.
Kornerden topu içeri kesti.
Evet efendim. Evet, iki takım da aç. Gönüllüler ünlülere karşı.
Lewandowski topu kaybediyor.
Ödül oyunu. Kaan. Hareket çekme dayı, gerek yok.
Rafinha.
Heh.
<laughs> Ne oldu?
Son derece başarılı bir müdahale.
Hareketini yerim senin diyorsun ha?
Heh.
Musiala gelen orta için pozisyon aldı.
Grab that, grab that, grab that.
Gelen ortayı rahatlıkla karşılıyor.
Verdiğin pası sikeyim. Hu hu.
Kritik bir pas gönderiyor.
Üf, futbol babacım ya.
Beraberlik şansı ve skora dengeyi getirdi.
Futbol dediğim böyle oynanılır.
Şimdi maçtaki moral üstünlüğü onlara geçebilir.
Böyle. Böyle.
Hakem, hakem.
Hiçbir şey yok.
Hakem senin amına koyayım hakem.
Gemiler.
Adamın önü bomboş.
Etkili bir pas olabilir.
Adamın önü bomboş. Adamın önü bomboş.
Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Hmm, sorry about that mate.
Hakem gördüm diyor ve Barcelona oynamaya devam ediyor.
Biraz kötü girdim gole.
Bu şutla eşitliği bozacak mı?
Amına koyayım, offside da değil değil mi o?
Hakem yardımcısının uyarısıyla offside'ı veriyor.
Hmm.
Offside'miş. Tamam iyi. Ben offside olduğunu düşündüğüm için.
Müdahale etkili oluyor. Takım arkadaşları desteğe geldi.
Hay ananı sikim, orada pas ver dedim ama sana.
Rakip takım topu kontrolü ve tehlikeyi önlüyor.
<laughs> Böyle anne oğluna kızar gibi. <laughs> Pas verdi.
Luis Diaz.
Yemeğini yedim sana. <laughs> Watch this.
Beni çok sinirlendiriyorlar.
Musiala.
Oo.
Rakibinin şutunu iyi takip etti.
Lokmayı atıyordun az daha.
Ceza sahasına doğru gönderdi.
Bizim olduğumuz her yer ceza sahası oğlum.
Şimdi bir oyuncu eksiltti. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor.
Eee.
Bayern Münih rakip kaleye yüklenecek gibi. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Bayern Münih pozisyon üretmeye devam ediyor ama bir türlü öne geçemiyor. Bitirici vuruşta
Ah be.
Süper.
Ve top ağlara gidiyor.
Ah be.
Süper.
Olağanüstü bir geri dönüş.
Süper.
Maçın başında geriye düşmüşlerdi ama pes etmediler. Haydi topu kaybediyor.
Adamlar her yerde ya. Adam, adam aktif yahu.
Luis Diaz.
Haydi aslanlar.
Goretzka.
Ya amınam o aradan nasıl topu sen veriyorsun ya?
İlerleme çabasında. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Rakibin ortasına geçit vermiyor ve topu uzaklaştırıyor. Lewandowski ceza sahasına doğru ilerliyor. Şimdi skora dengeyi getirebilir.
Ya amına koyayım, o vurunca giriyor. Sen vurunca niye girmiyor?
Neuer jeneriklik bir kurtarış yaptı. Ceza sahasına derin bir top gönderdi.
Aynen, çok derin amına koyayım.
Goretzka. Bayern Münih topu kaptırıyor. Ronald Araujo.
Hey yeah, what's going on?
Lewandowski şutunu çekerse büyük tehlike.
Çok güzel bir goldü babacım.
İyi, güzel.
Top ağlara gidiyor. İkinci golün ardından büyük bir sevinç yaşıyor.
Enter power up.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Skora denge geldi. iki iki.
Haydi Beşiktaş. Hadi Cenk Tosun. Necip Uysal. Amına takım içinden geçti.
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Rafinha. Dani Olmo.
Hay senin vereceğin pasa.
Ve top Bayern Münih'te. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Aa.
Savunma tehlikeli büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor.
Ya amına koyayım orada bana hareket.
Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir.
Ya amına koyayım içinden geçti takımın ya, bir şey yapın orada ya.
Kaleciyi mağlup edemiyor.
Kalbim pıt pıt etti. Ya Lewandowski bir şey yap babacım, bir şey yap hadi.
Lewandowski dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor.
Bakkal.
İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor. Hakemin bu düdüğüyle Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. Acaba Bayern Münih ilk yarıdaki oyunu
Ne oluyor, ne oluyor? Yanından geçiyor adam senin. Koş!
ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Ya abicim. Pas vermekte ustayız ama sadece Bayern Münih'e pas veriyoruz biz.
Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Hadi Barcelona. Ha, ya. Come on guys, come on.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Hadi, hadi. Dikkat, dikkat. Tamam, temiz, temiz.
Vuruş denemesinde az farkla kaçırdı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tired.
Şık bir plaseydi ama çerçeveyi bulmadı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Barcelona topu kontrol ediyor. Lewandowski,
Hay senin orada bir top, bir kişi kalmıştı be. Bir kişi kalmıştı be.
Kane. Havadan iyi düşündü. Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Ve harika engelledi.
Savunmadan muhteşem bir hamle.
Fucking hell, fena donuyor ne?
Şutun kaleyi bulmasına izin vermedi.
Ya o bro, Lamine Yamal var orada.
İlk hücum sona eriyor. Geçiyor.
Ya guy mad. <laughs>
Olise hücumu geliştirmeye çalışıyor.
No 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 mate, no mate, no mate.
Havadan son derece dengeli bir top.
Come on.
Rakibini oyundan düşürdü. Müdahale başarılı ve top
You get me?
Çok güzel bir müdahale.
uzaklaştırıldı.
Çok güzel bir müdahale.
Evet, tribünlerin tepkisi maçın
Müdahale dedim mi de ben yine
Aynen.
hakemine. Penaltı bekledikleri pozisyon devam ettiği için biraz öfkelendiler.
The counter attack.
fumbled it.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar.
Fumbled it heavy.
Önemli bir fırsattı.
Hareketi yapmasan geçmiştin Yamal. Mal seni.
Luis Diaz topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Kimmich bu pasın geçmesine müsaade etmiyor.
Tam zamanında araya girdi.
Hakem gördüm diyor ve Barcelona oynamaya devam ediyor. Topu muhafaza edemiyorlar.
Terse attım babam be.
Luis Diaz rakip kaleye doğru mesafe kat ediyor. Kane arka direkte topla buluşmak istiyor.
Çok güzel bir orta.
Ter Stegen inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Gir amına kodumun Fermin'i, bakayım sen ne siker.
Barcelona oyuncu değiştiriyor. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
Shit.
Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor.
Üf, I fucked up. I fucked up chat. Sorry chat. Sorry chat.
Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz.
Run them out, bro. Uh,
Fermin. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir.
Aynen çok yarattı amına kodumun tehlikesini.
Barcelona'dan top kaybı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Ya var ya ben bittim bittim. Benim pil bitti.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
Ya ben
Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu.
bow.
var ya
Gol!
Look at it.
hak ettim, hak ettim. Ben hak ettim baba, ben hak ettim.
Bir kez daha öne geçtiler.
Atamayan atarlar.
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar.
Chat to me nice.
Ve top çıkıyor. Barcelona taç kullanacak.
Üf çok güzel.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Yerinde dur.
Pavlovic. Ama topu kaybediyor.
O W chat, W chat, W chat.
Frenkie de Jong.
W chat.
W chat, but Biggz is losing, so what the fuck is going on?
İyi bir pas.
Ne yapıyorsun bruv?
Napion.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
You good brother?
What's going on?
Type shit.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi.
There and the, you get me there up on the gully side.
Rrr.
Barcelona son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor.
There upon the gully side.
Big W's. Big up chat.
Yeah, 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 come on.
Love, love to the chat. You don't know the thing.
That's it, bro. Bro, bro got a two minute intro.
Get me.
Frenkie de Jong
<laughs> Type shit.
Type shit.
bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Waza.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Ay, işte futbol baba ya.
Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir.
Aa.
Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla
Gol işte.
Kötü oldu.
kaçırdı. Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi.
Like big.
Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Musiala topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Ve hakem maçı bitiriyor.
Yoruldum ben artık ya, yeter. İki maç güzel maçlardı.
Bayern Münih bugün kazandı ve yüzleri gülüyor.
Yine kaybettik. Ama güzel maçlardı.
Güzel maçlar.
Son derece çekişmeli geçen
지면 되잖아. Touch, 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 touch. Hey, you know you like it, huh?